Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yine Tunus işi bir çalışma yapıyoruz. Modelimiz son derece kolay. Bundan e, yelek yapabilirsiniz, bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Modelimizi birçok yerde kullanabilirsiniz. Şöyle tırtıklı bir görüntü olması ve model düzgün bir model arkadaşlar. Yapımında kar topu bebe yünü kullandım. Buna uygun olarak da şöyle üç numara tığ kullandım arkadaşlar. Şöyle hazırladım parçamı. Şimdi iki örnek şöyle anlatımını yapıyorum. Öncesinde kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve modelimin yapımına başlıyorum. Beyaz ipimle zincir çekerek başlıyorum modelimin yapımına. Çok sıkı olmayan zincirler çekiyoruz. Bunu yaptığınız işin büyüklüğüne göre bir miktarda fazlasını çekerek ayarlayabilirsiniz. Şu kadar benim için yeterli. Hemen ilmek toplamaya başlıyorum. Topladığınız ilmekler arkadaşlar tek sayı değil ol, tek sayı olacak. Söyleyemedim. Çift sayı değil. on altı değil mesela on beş. O şekilde. Şimdi ben hemen üç örnek için on yedi tane ilmek üzerine modelimin anlatımını yapıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı ve on yedi. İlmeklerimi alıyorum geriye. Modelime başlamadan önce bir sıra ters örgü örüyorum. Siz bunu yelek yaparken arkadaşlar bu ters örgüyü fazlalaştırabilirsiniz. Sıra sonuna kadar bu şekilde ters örüp en son ilmeğimi düz örerek tekrar geriye ilmekleri toplayıp modelime başlıyorum. Ters örgümü tamamlayıp döndükten sonra en son iki ilmeğimi tığımda tutuyorum. Renk geçişimi kırmızı ipimle yapıyorum.
Şimdi bu sırada modelimizi yapmaya başlıyoruz. Tığımda bir tane ilmeğim var. Yanındakini de ördükten sonra sıradaki ilmeği örmüyorum. Onun yanındakine batarak bir, iki, üç, dört ve beş tane örüyorum. Tekrar sıradakini atlıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş tane ördükten sonra yine bir tane atlıyorum. iki tane kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. İlk sıramız bu şekilde. Şimdi geriye dönerken şu iki ilmeğimi geriye alıyorum. Bu atladığımız ilmeğin üzerinden bir tane zincir çekiyorum. beş tane geriye alıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Yine bir tane zincir çekiyorum atladığımız ilmeğin üzerinden. Tekrar beş ilmeğimi geriye alıyorum. Yine bir tane zincir çekip iki ilmeğim var. Bir tanesini kırmızı ipimle aldıktan sonra yine beyaz ipimle kalan ilmeklerimi alıp renk geçişimi sağlıyorum. Bu şekilde zeminimizi hazırladık. Şimdi beyaz ipimle devam ediyorum. Tığımda bir ilmeğim, hemen yanındakini tek olarak ördükten sonra şurada atladığımız ilmek var. Tığımın başını doluyorum ve bu atladığımız ilmeğin sağ tarafından şöyle tığımı arkaya çıkarıyorum ve tekrar öne çıkarıyorum. İlmeğimi alıp bir ve iki defa da çıkarıyorum. Burada beş tane ilmeğimiz var. Bunun iki tanesini ördükten sonra bir tanesini atlıyorum. Diğer ikisini örüyorum. Tekrar tığımın başını doluyorum. Burada atladığımız beyaz ilmeğin şöyle arkasından tığımı geçirip öne çıkarıyorum ve ilmeğimi çekip bir, iki defa da çıkarıyorum. Sonrasında yine bir, iki tane örüp bir taneyi atlıyorum. Yine iki tane örüp tığımın başını doluyorum. Buradaki beyaz ilmeğimizin yanından batıp öne çıkarıp bir, iki de çıkarıyorum. Burada iki tane kenar ilmeğim var. Onları da tek tek örüyorum.
Şimdi bu sırada yine bir, iki, üç, dört ve beş ilmek geriye aldım. Bu atladığımız kırmızı ilmeğin üzerinden yine bir tane zincir çekiyorum. Ve tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane geriye alıyorum. Bir zincir çekiyorum yine atladığım ilmeğin üzerinden. Burada beş ilmeğim var. Bunun dört tanesini beyazla aldıktan sonra son ilmeğimi kırmızı ipimle alıyorum. Şimdi bu sırada yine kırmızı ipimizle modelimizi yapıyoruz. Şimdi ilk başladığımız sıranın tekrarını yapıyoruz arkadaşlar. İki tane kırmızı örmüştük. Yanındaki beyazı atlayıp yine iki tane kırmızı örüyorum burada. İlk sıramızda beş yaparak zemini hazırlamıştık. Bundan sonrası arkadaşlar bu şekilde. Şimdi iki tane ördüm, bir tane atladım, yine iki kırmızı ördüm, doluyorum ve bu atladığım kırmızı ilmek var burada, bakın az önceki sırada atladık onu. Onun yanından batırıp tığımı çıkarıyorum, ilmeği çekip bir, iki de çıkarıyorum. Yanından hemen bir, iki tane ördükten sonra sıradaki beyazı atlayıp yine iki tane örüyorum. Doluyorum ve bu atladığım kırmızı ilmeğin hemen iki yanından batarak bir, iki de çıkarıyorum. Yine iki tane örüp bir tane atlıyoruz. Kalan iki ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi yine ilmeklerimizi topluyorum. İki tane geriye aldıktan sonra bir zincir çekiyorum. beş tane geriye alıyorum. Yine bir zincir çekiyorum. beş tane geriye alıyorum. Bir zincir çekiyorum. İki ilmeğimin birini bırakıp beyaz ipimle alıp sıramı tamamlıyorum. Şimdi tekrar devam ediyoruz. İki tane kenarda ördükten sonra hemen doluyorum tığımın başını. Şurada atladığımız ilmek var. Onun hemen iki yanından batıp şöyle bir yanından batıp diğer tarafından çıkarıyorum. Bir, iki de çıkarıyorum. İki tane yanında beyazla örüyorum. Şu ortadakini atlayıp yine iki tane örüyorum. Burada bakın yine bu kabarcık gibi belli olmaya başladı örneğimiz.
Tığımın başını doluyorum. Şurada atladığımız beyaz ilmeğin iki yanından batıp çıkarıyorum. İki de çıkarıp şuradaki beş ilmeğimizin üstünden hemen iki tane örüp aradakini boş atlıyorum. Yine iki tane örüyorum. Doluyorum. Şu atladığımız beyazın yanından batarak yine iki de çıkarıyorum. En son iki tane kenar ilmeğim. Şimdi beş tane geriye alıyorum. Ve bu atladığım ilmeğin üzerinden bir zincir çekiyorum. Sonrasında yine beş tane geriye alıyorum. Yine bir zincir çekiyorum. beş tane ilmeğimin dört tanesini aldım. Son ilmeğimi kırmızı ipimle alıyorum. Modelimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi son derece kolay. İki sırada olan bir model. Şimdi bu sırada tekrar şu sırada yaptığımız gibi bakın iki tane kırmızı örüyorum. Bir ilmek atlayıp yine iki tane kırmızıyla örüyorum. Hemen doluyorum. Şurada atladığımız ilmeğin yanından batıp iki de çıkarıyorum. İki tane örüp bunu yine atlıyorum. Tekrar iki tane örüyorum. Dolayıp kırmızının dibinden batıyorum. Yine iki tane örüyorum. Bir atlayıp kalan iki kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimiz arkadaşlar bu şekilde ilerliyor. Yine geriye toplarken iki tane aldıktan sonra bir zincir çekiyorum. beş tane geriye alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine beş tane geriye alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Kalan iki ilmeğimin birini aldıktan sonra diğerini beyazla alıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu sırada iki tane beyaz ördükten sonra bakın hemen şunun yanından modelimizi yapıyoruz.
Bu şekilde çizgilerimiz yukarıya doğru devam ediyor. Sonuçta da bu şekilde başta da gösterdiğim gibi modelimiz oluşuyor arkadaşlar. Modelimizin arka yüzü de yine bu şekilde düzgün. Kıyıları düzgün, etek ucu düzgün. Bunu yelek vesaire yaptığınız zaman bu e, ters örgüyü birkaç sıra daha yaparak lastik yerine de kullanabilirsiniz. Böylece videomun sonuna geldim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.